Şu klinikte güvenlik şefi vardı ya. Yani şef mi müdür mü artık neyse. Sefer.
Ee,
Önce kapıma geldi. Tesadüfen karşılaşmışız gibi. Boş boş konuşup gevezelik etti. Ben de başımdan savdım. Yani savdığımı sanmışım. Dün evimin kapısını çaldı.
sebep?
Uzaktan akrabasıyım. Ziyarete geldim falan dedi Engin'e. Sonra geldi baş köşeye oturdu. Ben de bozuntuya vermemek için bir şey diyemedim. Ama gerim gerim gerildim Engin bir şey anlayacak diye. Sonra üstüne zaten polisler geldi. Şu yangın meselesi yüzünden.
Geç şimdi yangını. O Sefer denen herifin derdi neymiş? Sen niye müsaade ediyorsun evine girmesine?
Aramızdaki bağlantıyı bildiği için olabilir mi? Hı? Adam her şeyi araştırmış. Ya benim yetimhanede büyüdüğümü, seni klinikten kaçırdığımı, her şeyi biliyor.
Bak sen. Para koparma peşinde desene.
Eh, yani. Ama bir kere para verirsem de yakamı kurtaramam. Bir çözüm bulmamız lazım.
Çözüm bulmamız lazım değil, çözüm bulman lazım. Hep işime karışma deyip duruyordun. Sana geldiğine göre sen çözeceksin. Bana gelseydi ben hallederdim.
Ya bu işin seni beni mi var? O patlatırsa sen, sen de zarar göreceksin. Anlamıyor musun bunu?
Bağırıp durma. Sana iyi değilim diyorum. Asıl anlamamakta sen diretiyorsun. Bu belayı başına nasıl sardıysan aynı şekilde def edeceksin.
Ya benim adamla tanışıklığım bile yok. Beraber çalışırken de üç kere dört kere falan denk gelmişizdir. Sahiden. Bu adam nereden buldu acaba beni? Niye birden peşime düştü acaba?
Ben ne bileyim herifin nereden çıktığını. Bir dahaki sefere kendin sorarsın. Tabii o zamana kadar gözaltına alınmamışsan.
Sen Sefer'le hiç görüştün mü?
O herifle en çok görüşenlerden biri de benim. Tam sekiz yıl. Gece gündüz.
Tabii o zaman aklım başımda olmadığı için hatırlamıyorum o kadar.
Sen benim neyden bahsettiğimi gayet iyi anladın bence. Bu adam benden önce sana geldi mi? Ya da bağlantı kurmaya çalıştı mı? Ya nereden düştü benim aylar sonra peşime?
Basına, gazetelere, manşete çıktığın için olabilir mi acaba sevgili kardeşim? Hı? Adam seni görür görmez hatırlamıştır. Sonra da ben bu kızdan nasıl nemalanırım diye düşünmüştür. Olabilir mi? Olabilir.
Yani klinikten olunca kusura bakma.
Kusura bakacak durumda bile değilim. Bir dahaki sefere kapıma gelmeden önce düşün. Her şeyin adresi ben değilim.
Evet. Bu seferlik. Az kalsın inanıyordum sana. Niye taktın o adamı peşime? Hı? Beni korkutup malları geri almak mı istiyordun?
Gırtlağını sıksam alırdım zaten. Dün gece annemin gırtlağını sıktığım gibi. Ama sıkmıyorum. İyi değilim diyorum. Üstüme gelme.
Madem bana verdiklerinle bir sorunun yok, niye düşürdün o adamı peşime? Niye hedef gösteriyorsun beni?
Saçma sapan bir iş kazası. Seninle bir ilgisi yok.
Kiminle ilgisi var o zaman?
Hapisteyken Cihan'a tuzak kurması için tutmuştum ben o adamı.
Ya sen delirdin mi? Öyle bir adam bu işe bulaştırılır mı? Al işte. Önce benim kapıma dayandı, şimdi de senin.
Ben bununla baş edebilirim. Sana geldiğinde sen durumu idare et. Başını belaya sokma.
Ya nasıl idare edeyim? Bu işi sen yaptın, sen temizleyeceksin.
Ben o adamı ikimiz için tuttum. Eğer işler yolunda gitseydi Cihan'dan uzunca bir süre kurtulmuş olacaktın. Bu da seni benim suç ortağım yapar. Herif içeride bir sürü dümen çevirmiş. Adam yaralama. Azmettirme. Eğer ben yanarsam sen de yanarsın.
Sana beni belaya bulaştırma demedim mi? Bile bile yaptın değil mi bu pisliği?
Zorda kaldığımda suçu kimin üstüne yıkacağımı zannediyorsun sen? Seferi tuttuğunu herkese inandırabilirim, herkesi ikna edebilirim.
Sen çok tehlikeli bir adamsın.
En az senin kadar kardeşim. O yüzden bu kadar iyi anlaşabiliyoruz. Bence sen biraz holdingi dolaş, ne bileyim. Hilal'e biraz patronluk falan tasla. Malum ortalık karışık. Hırlısı var, hırsızı var. Dikkat et, değil mi? Evet.
Konuşmamız lazım.
Şimdi sırası değil. Sonra konuşuruz.
Bence tam sırası. Sıla'yı al, odama gel.
Cihan bizi çağırıyor.
Yine şu yangın olayıyla ilgiliyse...
Hayır. Sanki başka bir şey var. Kendinden çok emin konuştu. Sanki bir haltmış gibi. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.